Hayatımız Sigortalı'dan merhaba. Bu hafta da farklı bir konuk ve konukla birlikteyiz. Liberty Sigorta Genel Müdürü Ragıp Yergin bu haftaki konuğumuz. Aslında şu anda televizyonlarda da sıkça çok sigorta reklamları görmeye çalıştık. Onun Liberty Sigorta'da trafikasko ile onlardan bir tanesi. Kendisiyle sektörü konuşacağız, acenteleri konuşacağız. Ragıp Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsterseniz 2014 beklentilerini sektörün, daha doğrusu dileklerini diyelim. Siz uzun yıllar sektörde yöneticilik yapıyorsunuz. 2014 için çam ağacına nasıl bir dilek astınız? <laughs> Yani madem yılbaşına yaklaşıyoruz, böyle bir giriş yapalım isterseniz.
Sağ olun Can Bey. Liberty Mutual grubu siz biliyorsunuz global bir sigorta grubu. Dünyanın 27 ülkesinde operasyonu var ve her yıl bir büyük toplantı yapıyoruz. Orada bir genel özet olarak ülkelerde sigorta sektörünün durumu aktarılıyor, paylaşılıyor. Şöyle söyleyeyim, Türkiye'ye benzeyen bir ülke yok. Yani genelde ülkeler birkaç yıl zarar ediyorlarsa sektörleri sonra kâra geçiyorlar. Bir şekilde böyle bir cycle'lar diyeceğim şekilde yürüyor. Ama Türkiye gerçekten 5 yılı geçti zararda. Dolayısıyla belki bizlerin, belki demeyeyim bizlerin muhakkak hataları var ama ben çam ağacına neler asarım? Bu biraz yabancı şirkete uygun bir benzetme oldu. Birinci konu herhalde şu. Sermaye yeterliliği konusunda netlik isteriz. Bir yabancı sermayeli şirket olarak aslında bu herkesin talebi olmalı. Şimdi bakıyorsunuz zarar edenler gerçekten aslanlar gibi sermayelerini getiriyorlar, sermayelerini arttırıyorlar. Bu demektir ki herkesin eşit koşullarda olması açısından herkes sermaye getirmeli. Eğer sermaye getiremiyorsa dünyada bunun birçok yöntemi var. Belli branşlara dokunma ihtiyacı var. Yani düzenleyici tarafında örneğin trafik tarifesine müdahale etme ihtiyacı olabilir. Çünkü biliyoruz ki trafikte büyümeye devam ederseniz aslında nakit bazlı teknik fiyatlama şeklinde büyüdüğünüz sürece sermaye ihtiyacınız yokmuş gibi gözükebilir. Dolayısıyla gerek yeni kurulan sigorta şirketleri olsun, gerek devirler olsun, yabancı sermayeli bir şirket olarak birinci koşulumuz bu sermaye yeterliliği konusunun herkese eşit ve adil uygulanması. İkincisi bence hatta daha da önemli hasar süreçleri ve hasar ödeme konusu. Çünkü hepimiz tüketiciye karşı sorumluyuz. Belki tahkim gibi çok iyi çalışan müesseseler kurduk ama sonuçta bir kasko genel şartları çıktı 2013'ün Nisan'ında. Bu bana göre düzenleyicinin, Hazine Sigorta Genel Müdürlüğü'nün son yıllarda yapmış olduğu en iyi uygulamadır. Çünkü niye? Servisi, yedek parçası, süreçleri, pert süreci dahil çok net tanımlamıştır.
Adı konmuş yani.
Adı konmuştur. Evet. Dolayısıyla hasar süreçlerimiz ölçülebilir, denetlenebilir hale gelmiştir. Aynı şeyi trafik branşı için de örneğin yapmaya ihtiyaç vardır. Yani ben eğer 10 günde ödüyorsam, bir başkası 8 günde ödüyorsa, bir başkası 90 günde ödüyorsa muhakkak bunun denetlenmesi ve bunun müeyyidelerine gelmesi gerekir.
Eşit şartlarda yarışalım diyorsunuz özetle. Bir yarış varsa tabii.
Öyle çünkü yani baktığınız zaman bir tarafta hepimizin ortak bir işinden bahsediyoruz. Ekmeğinden diyeyim hatta daha da dürüst olsun. Bu ekmeğe eşit koşullarda kazanmak istiyoruz. Tüketiciye dokunan tarafı dahil. Bir de bazı ortak konularımız var ki bunların aslında sonuçta tüketiciye de bir zararı yok, şirketlere de bir zararı yok. Örneğin trafikte kusurlu sürücü konusunun netleşmesi. Bu trafik branşına ilave yük getiren bir konudur. Bedeli tazminat hesaplarının standart bir hale getirilmesi, sertifikalı servislerin adının konması, sertifikalı parçalarla ilgili süreçlerin tamamlanması, aynı hasara ikinci, üçüncü kere eksper atanmasının önlenmesi gibi ki suistimal büroyu da belki buna ekleyebiliriz. Sektör menfaatinde birçok konu var. Ağaca asacağım belki üçüncü dilek olarak da bunu vurgulayabilirim. Çünkü bu konuda da çok çalışmalar yapıldı birlik bünyesinde. Biliyorum ki herkesin desteği var. Doğrudan tazmin gibi örneğin bizi çok daha hesap verecek hale getirecek bir süreçten. Bunların da 2014'te gerçekleştiğini gerek tüketici için gerek sektör için daha eşit, daha şeffaf ve daha tüketici dostu koşulların oluştuğu bir dönem diliyorum diyeyim.
Peki aslında bakıldığı zaman bu yeni kasko uygulamaları sonuçta hem tüketici tarafından kabul gördü hem şirketler tarafından. Yani her iki taraf, satan da alan da memnun.
Kesin.
Aslında bakıldığı zaman demek ki doğru bir şey yapılmış.
Çok ve çok uzun bir tartışma konusuydu. Şirketlerin çok farklı uygulamaları vardı ve Bu özünde hem tüketici tarafında belli problemler yaratıyordu, hem de güvenin aslında sarsılmasına sebebiyet veriyordu. Şu anda çok net. Ürününüz neyse süreçlerinizin ona göre olması söz konusu. Burada aslında talep ettiğimiz konu çok daha net. Madem bunlar net, bunun denetimini de biraz daha proaktif, biraz daha canlı süreçlerle yapalım. Dolayısıyla tüketiciye bu hizmetin gerçekten yazıldığı şekilde sunulduğunun teyidini tüm sektör olarak verelim istiyoruz.
Peki bu sonuçta trafik sigortası, tabii ki ona tekrar geleceğiz ama genel anlamda bakıldığı zaman biraz da müşteri memnuniyeti odaklı artık. Bundan sonra biraz öyle gidecek.
Evet. Doğru.
Siz Liberty olarak neler yapıyorsunuz müşteri memnuniyeti konusunda?
Trafikasko dedik.
Evet, konu oraya geldi zaten.
Konu oraya şöyle geldi. Bakarsanız doğrudan tazmin üzerinde çalışıyoruz şu an tüm sektör. Ve doğrudan tazmin nedir? Trafik sigortasını bir pul olmaktan, zorunlu bir vergi olmaktan kurtaracak, hizmet haline getirecek bir olgu. Buna 2014'ün sonunda ulaşacağımızı düşünüyoruz. Biz Liberty olarak ne yaptık? Aslında vatandaşa baktığınızda 16 milyon trafik poliçesi, 6 milyon küsür kasko poliçesi var. Tam güvence için ikisinin bir arada olması gerekir. Biz iki ürünü bir araya getirdik. İki ürünü bir araya getirmekten dolayı ilave teminatlar da koyduk. En geniş kaskomuzun üzerine. Artı avantajlar sağladık ve 2014 zor bir yıl olacak ekonomik olarak da vade yarattık. Dolayısıyla aslında tüketiciyi tam güvenceye ve aslında kendisini rahat hissetmesine teşvik etmeyi planladık. Biraz da öngörülü davranmış olduk. Çünkü inancımız o ki 2014 ile beraber sektör bu iki ürünü yavaş yavaş birleştiriyor olacak ve doğrudan tazminle beraber gerek kasko gerek trafik branşından müşterinin hizmetini veriyor olacak. Çok iyi bir kampanya oldu bizim açımızdan. Çünkü fark şuydu, onu belirtmeme izin verin. Sigorta sektörü hep kaza der, yangın der, branş konuşur. Biz ise 2013'ün son çeyreğinde başlattığımız trafik kasko kampanyasıyla beraber artık müşteri demek istiyoruz. Artık hedef müşteri segmenti demek istiyoruz. Hedef grup demek istiyoruz ve onlara katma değer sağlayarak mesaj verme ve kampanya yapmayı ısrarla tekrarlamak istiyoruz. 2014'ün sloganı bizim açımızdan çok net. Liberty dünyanın her yerinde bireysel, küçük işletme ve KOBİ işi konusunda heyecanlıdır. Bunu yaparken otosigortaları, konut ve iş yeri paketlere bakar. Bu bileşkeye baktığımızda bunun içindeki müşteri segmentlerini hedef gruplar haline getirmek ve onlara dönük yeni ürün, yeni süreç ve yeni hizmetler geliştirmek.
Bunu
Bir ciddi bir know-how var aslında baktığınız zaman. Liberty gibi büyük bir marka var aslında dünyada.
niyet de var, know-how da var, heyecan da var ve memnuniyetle görüyorum ki bizim başlatmış olduğumuz bu adımla sektörde daha fazla müşteri odağı ve müşteriye dönük mesajlar gelmeye başladı. Esas olan da budur aslında.
Aslında bizim televizyonumuz itibariyle de sonuçta bu iş dünyasının televizyonu ve KOBİ'lere de yönelik çok izleyicisi olan bir kanal. Burada sadece trafik konuşuyoruz. Aslında KOBİ'lere özel iş yerleriyle ilgili de çok kısa isterseniz bahsetmek faydalı olur.
Tabii. Bunu şöyle ayırıyoruz. Bizim dünyadaki yaklaşımımız hep aynı. Toplam 750 acentemiz var. Biz sadece acenteyle çalışan bir şirketiz. Bilinçli bir karar. Bu grubun çoğunluğuna baktığınızda müşterileri bireysel müşteri ya da küçük işletme. Dolayısıyla onlara standart paketler geliştiriyorsunuz. Ama kolay iş yapacak şekilde onları yetkilendiriyorsunuz. Dolayısıyla çok fazla şirkete ihtiyaç duymadan hem teminat yapısı olarak hem de limitler olarak acentenizi yetkilerle donatıyorsunuz. Ticari diyeceğimiz KOBİ ve büyük KOBİ tarafında ise biraz daha farklı bir yaklaşımımız var. Orada 100 küsur acenteyi seçiyoruz ve onlarla iş ortaklığı yapıyoruz. Onların portföyü demek bizim portföyümüz demek olarak yaklaşıyoruz. Ve normal koşullarda vereceğimiz limit 5 ise onlara 10 veriyoruz. Teminatların yapısı içinde farklı uygulamalar geliştiriyoruz. Çünkü amaç aslında şu: acenteyle büyümek, acentenin portföyünü destekleyerek ve geliştirerek büyümek.
Ancak KOBİ'ye de giden en kanal sonuçta acente, değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Yani bu çok aslında diyorum ya, bilinçli. Ya biz acenteyle çalışıyoruz. KOBİ'lere en iyi hitap eden acente. Burada müşteri kazandırmak kavramını biraz açmak lazım. Mesela Trafikasko'yla acenteler çok memnun çünkü çok sayıda müşteri bu nedir diye soruyor, faydası nedir diye soruyor ve tam tabiriyle acenteye biz yeni müşteri kazandırıyoruz. Elindeki müşteriye ilave satış yapmasını sağlıyor. Bir trafik müşterisine trafikasko satabiliyor. Bu bireysel tarafta böyle, KOBİ tarafında da o acentenin iş ortağı olarak onunla beraber mesela geçen hafta içinde Gaziantep'te bir acentemizle 10 KOBİ'yi hedefleyip çalışmasını yapıp beraber yola çıktık. Bu 10 KOBİ'den hiçbir acentemizin müşterisi değil. Ama biz onunla işbirliği yaptık ve onunla beraber bu 10 müşteriye, 10 KOBİ'ye daha iyi çözümler sunmak ve acentenin müşterisi yapmak üzere yola çıktık ki müşteriden başlarsanız hakikaten çözümler doğru oluyor.
Bir de onlara göre bir elbise de dikiyorsunuz doğal olarak tabii.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ismarlama bir şey oluyor, terzilik oluyor sizinki.
O 100 küsur acenteyle gittiğimiz segmentlerde aynen öyle.
Peki, isterseniz acenteye gelmişken oradan biraz devam edelim.
Tabii.
Siz acenteleri genel anlamda şirket olarak acenteleri bir iş ortağı olarak görüyorsunuz ve en dağıtım kanalı olarak onlarla çalışmayı tercih ediyorsunuz. Acentelerin çok sorunları var.
Evet.
Dolayısıyla isterseniz öncelikle bir genelleştirerek şey yapıp konuya girmek istiyorum. Ben de işte internet satışından tut, bankaydı, yeni bir takım değişik kanallarda sigorta satıyor.
Tabii. Tabii. Tabii.
Buradaki şey nedir? Siz nasıl görüyorsunuz acentelerin geleceğini?
Şimdi acenteler çok enteresan. Ben kişi olarak acente dostu görüyorum kendimi. Bütün sigorta kariyerim boyunca acenteye hep inandım. Öz acente kavramını geliştirdim.
Evet.
Burada da yüzü bize dönük acente diye kavramlar geliştiriyorum. Serbest kürsü kavramımız vardır. Odak çalışmaları kavramımız vardır. Acenteyi dinleyerek iş yapmayı çok değerli buluruz. Ama Liberty'ye baktığımız zaman da bunun böyle olduğunu görüyoruz. Yani İspanya'da böyle, Portekiz'de böyle, Amerika'da böyle ve acenteyle çalışmanın duygusal olmadığını daha net <laughs> görebiliyorsunuz. Şimdi acenteler hep şikayet ederler belli konularda. Mesela bankalar, servisler, plazalar, internet, çağrı merkezi gibi. Ben mesela bankalar konusunda şöyle, bankaların sigorta sektörüne yeni müşteri kazandırdığını düşünüyorum. Ve hiçbir zaman acente gibi müşterisine sahip çıkamayacağının farkındayım. Dolayısıyla bankaları çok dert etmiyorum. Plazaları şöyle dert ediyorum. Servisin ve acentenin bir arada olmayacağına inancım sonsuz. Şimdi yönetmelikte yazıyor, ikisi bir arada olamaz, adresleri farklı olacak diyor ama uygulamada bunun hani aslında bir arada olduğunu biliyoruz.
Bir çaresi bulunuyor.
Biz şirket olarak bu konuda çok az sayıda plazayla çalışıyoruz ve gerçekten aradaki duvarın çok kalın olduğuna inandığımız plazalarla çalışıyoruz. İnternet çağrı merkezleri henüz daha acenteye rakip olacak boyutta değil Türkiye'de. Böyle baktığımızda hani acentelerin sorunu var mı yok mu? Aslında eskiye bir dönersek tahaller vardı, şubeler vardı ve genelde şubeler böyle 5, 10, 20 şubesi olan, bunlar bölgesel yapılanmalardı. Birçoğunda örneğin Manisa'da, örneğin Antalya'da şunu görüyordunuz. 20 yıldan beri beraber çalışıyorlar. Bir ortak kültürleri var, ortak eğitimleri var. Gerçekten Antalya'nın ilçelerine dağılmış ya da Manisa'nın ilçelerine dağılmış bir şubeleşme yapısı. Problem yok.
Diğer taraftan hazine yeni yasayla beraber acentelere de şu mesajı verdi. Ben acentelerin sayısını çok arttırmak peşinde değilim. Ben gerçekten müşterisini tanıyan, uzman, 7 gün 24 saat hizmet veren bu aile işletmesi tarzı yapıyı destekliyorum mesajını verdi. Acenteler yönetmeliğinde levhaya kayıt, teknik personel, eğitim gibi konular geldi ve buydu görüntü. Yani acentenin biz aslında kalitesini, itibarını, kendine yatırım yapmasını destekleyeceğiz. Ancak 2013'te bir gelişme oldu. 4 Nisan 2013'te bir sektör duyurusu yaptı hazine ve orada bazı konulara açıklık getirdi. Yani levhaya kayıtla şube nasıl açılır, teknik personel nasıl bulundurulur, iş paylaşımını daha yasal, daha kolay hale getirdi, mobil aracılık faaliyetlerini mümkün kıldı. İşte bunlar bakıldığı zaman kulağa hoş geliyor. Yani şube açılmasını düzenliyorsunuz. Şirketlerin münhasırlık baskısına karşı bir tedbir alıyorsunuz. Yani acentenin elindeki fırsatları, imkanları arttırıyorsunuz. Acentenin mobil, laptopla iş yapmasına izin veriyorsunuz gibi. Bu böyleyken bunun yorumlaması farklı oldu. Yani farklı şubeleşme peşinde olan yapılar bunu çok daha kolay şubeleşme, çok daha kolay ekran açma gibi yorumlamaya başladılar. Şimdi 2013'te acentelere sadece bu gelmedi hani konu olarak üzerlerine. Bir de biliyorsunuz trafikte hasarların fiyatları arttı ve yeni kasko genel şartları basında biraz farklı yer aldığı için tüketicinin fiyat baskısı arttı. Yani acente eskiden müşterisine belki 1-2 kotasyon veriyordu. Şimdi 4 kotasyon vermeye başladı. Herkes biraz daha fazla sorgular oldu. Aynı anda da baktınız şifre paylaşımları, ekran paylaşımları gibi şekillerde acenteye şubeleşmeli rakipler doğmaya başladı. Şimdi ben bunu ikiye ayırıyorum. Yani bir, hakikaten hani öz acente, 7 gün 24 saat babadan oğula, anneden kıza geçen ciddi birikim, yatırım gerektiren ve bir şekilde kendinizin işi olarak gördüğünüz, meslek olarak gördüğünüz bir iş. Diğer tarafta ise hızlı bir şekilde müşteriye ulaştığı iddiası içinde, yaygınlık sağladığı iddiası içinde, tüketiciye uygun fiyat sağladığı iddiası içinde açılan şubeler. İşte bu şubelerin bir kısmı Mevcut acentelerin içine açılan ekranlar şeklinde. Bir kısmı şubeler yasal, bir kısım şubeler soru işareti. Bir kısım aslında ben kuyumcuydum, vallahi kapattım dükkanı, ne yapayım? Ya da askerden geldim, bir işe ihtiyacım var diyenler. Bunları çeşitli
Oğlum sana ekran açayım mı diyorlar orada.
ekranı aynen öyle.
<laughs>
Yani oğlum sana ekran açayım. Yalnız bunun tabii bir masrafı var. Bu bir yatırım sonuç itibariyle. Vallahi yani baktığınız zaman piyasayı araştırdığınızda duyarsınız. 25 bin lira, 30 bin lira, 40 bin lira paralar toplayarak şube açan, ekran açan ve ekrandan o bölgede rekabet yaratan o oluşumlar başladı. Şimdi bunlara baktığınızda mesela bir Tarsus'a giriyorsunuz. Tarsus'ta bir gecede 25 tane ekran açıldığını görüyorsunuz. Halbuki orada yıllardan beri acente oturmuş, portföyünü oluşturmuş, insanlara hizmet ve güven vermiş, şirketlerin bazı hatalarını kapatmış, kendini şirketin yerine koymuş. Birisi çıkıyor karşısına ve diyor ki ben de 20 tane şirketin fiyatı var, gel diyor. Şimdi bu adamlar aynı zamanda yatırım yapmışlar değil mi? 35 bin lira parayı vermişler. Bir yatırımları var. Sigortacı değiller. Tek seçenek.
En tehlikelisi de o aslında değil mi?
En tehlikelisi.
Yani satarken neyi sattığını bilmiyor.
Şimdi satarken neyi sattığını bilmiyor. Çok da dert etmiyor. Çünkü sonuç itibariyle satmak zorunda. Şimdi buradaki konu şu. Bir karar vermek gerekiyor. Yani niye bu işi bu kadar uzun anlattım? Biz tüketiciye yaygınlık sağlıyoruz. Daha çok acentenin ulaşmasını, şubenin ulaşmasını sağlıyoruz. Fiyatları denetliyoruz gibi bir argüman olabilir. İkincisi, ya elementer sigorta, açık söyleyeyim, emeklilik hayat gibi satılmaz.
Tabii.
Yani mesela hiç inanmam, 20 tane satışçı al, konut sat. 20 tane satışçı al, oto. Bu olmaz. Müşterisini tanıyacak, yaptığı işi bilecek, eksik ve yanlış satış yapmayacak. Halbuki bahsettiğimiz yapılar aslında emeklilik satışına benziyor. Ne satarsan sat problem yok tarzı bir yaklaşım. Şimdi burada bu şekilde olaya baktığınızda bir de sistemik risk oluşmaya başlıyor. Çünkü bu organizasyonlar para topluyorlar. 35 bin liradan hani 3 milyon, 5 milyon bir paralar birikiyor bir yerde. Ve bir grup insan birikiyor sigorta satan. Sigortaya güven, sistemik risk, bunların bir kısmının ya artık yeter biz şirket de kuralım. Çünkü şirket kurmanın da belli kolay yollarını keşfetmiş durumdalar. Yani şöyle bir durup,
Bir tüccar acente profil çıkıyor değil mi herhalde?
evet bu kelimeyi ben de çok seviyorum. Yani benim inancım bir acente var, bir de tüccar acente grubu var. Biz Liberty Sigorta olarak bunlara hiçbir şekilde izin vermiyoruz. Ve görüyorum ki sektörde yine birçok şirket bunlarla çalışmıyor. Birçok şirket kısıtlıyor.
Ama yurt dışında acente eşittir noter. Ağırlığı olan, itibarı olan, randevu alınan, sözüne çok güvenilen, bir teminat, bir kağıt verdiği zaman muhakkak rahat uyunulan bir yapıdan bahsediyoruz. Burada hani ben bu konuyu gündeme getirip açıyorum ama aslında acentelerin konusu. Yani acentelerin bu konuda bir karar vermesi, yeni de seçimler oldu değil mi? Konseyler kuruldu vesaire, bir karar verecekler. O kaliteli doğru acenteyi mi destekleyecekler yoksa bu yapayım mı? Çünkü şirketler adapte olur sonuçta. Ama ben Türkiye için üzülürüm. Çünkü Türkiye'de tüketicinin sigortaya güveni maalesef hiç artmıyor. Yani bütün bu çabamıza rağmen artmıyorsa bir yerlerde bizim bu güven konusunu önemsememiz lazım. Acentelere buradan bir mesaj ve bir selam yollamış olayım bu sayede.
Peki. Programımızın sonuna gelmek üzereyiz. Hızlı geçti gerçekten yine. Ben çok kısa şunu sorayım. Yani acenteler Liberty ile çalışarak ne kazanıyor? Kazanmayanlara ne kaybediyor diyelim o zaman.
Çok doğru.
Sonra da sizin reklam kampanyanıza geçeceğiz. Çok kısa vakit kaldı. 5 dakikamıza girdik.
Sağ olun. Şimdi Liberty sadece acenteyle çalışıyor dedik ve acenteye karşı bizim çok şeffaf politikamız var. Baştan diyoruz ki biz oto branşında iddialıyız. Şu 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 alanlarda çok net. Biz konutta şöyleyiz, iş yeri paketlerde bu şekilde. Fiyat politikamız olsun, komisyon politikamız olsun, bunları gerçekten değiştirmiyoruz. Yani bence acentenin en önemli konusu netlik ve güven.
Ve kolay ulaşılabilir olmalı.
Ve kolay ulaşılabilir onlar. Bizde iki tane konu var. Bir, yaptığımız işler çok standart, çok şeffaf, güvenilir. Diğer taraftan da bölge ilgileri son derece yoğun. Bizim için bölgeler acenteyle birdir. Yani bizim için acentenin iş ortağı da bölgedir. Şimdi bütün bunlar iyi güzel. Dolayısıyla Liberty olarak acente bizimle çalıştığında hem verdiği işe güveniyor, hem de muhakkak elde edeceği gelirin sektördeki iyi gelirlerden biri olacağını ve kalıcı olacağını biliyor. Ama bir şey daha biz hissetmesini istiyoruz ki trafikasko buna örnek. Ben Liberty'de çalıştığım zaman bu benim yeni müşteri kazanmama yardımcı olacak. Bu benim elimdeki müşteriyi tutmama yardımcı olacak. Elimdeki müşteri ve portföye daha farklı ürünler, daha fazla hizmet satmama yardımcı olacak.
Evet, önemlisi de o bence, değil mi aslında?
Evet, yani oradan eğer almazsak diğer hepsi aslında bence yüzeysel kalacak kavramlar diye bakıyoruz.
Aslında kazan kazan ilkesi dediğimiz o klasik söylem burada var.
Müşteriyi unutma, beraber büyüyelim, doğru büyüyelim ve güvenle büyüyelim.
Evet, müşteri de aynen. Peki Çok kısa vaktimiz kaldı. Tekrardan söyleyerek soru da böyle de soru sorulmaz ama Niğde mi Amasya mı diyeyim.
Tabii. Tabii.
<laughs> Böyle bir gülümsemeyle kapatalım programı. Nasıl geri dönüş aldınız?
Vallahi bizim duyduğumuz herkes de iyi satıyor şu anda.
Süper.
Hem Niğde, helvacılar çok memnun.
Elmacılar çok memnun bir kere, orası kesin.
Ya espri hoş. Çünkü sonuçta bakarsanız yani bir araba, siz zarar verdiğiniz başka bir araba ve hemen her şey ki elmalar dahil karşılıyor yani o poliçe. Tek poliçeyle tam güvence, acente açısından kolaylık, yenilemede kolaylık diye bakarsanız hem müşteriye ciddi bir hizmet taahhüdü var, hem de acenteye çok ciddi bir hizmet taahhüdü ve kolaylık var.
İnovatif bir yaklaşım öncelikle zaten. Bunda reklama yansıması dolayısıyla sizin bir acente yatırımınız olarak algılanmalı değil mi?
Öyle ve 2014'te bizi hep bunu yaparken göreceksiniz. Ve yine aynı şeyi yapacağız. Önce acenteye soracağız, ardından bu kampanyaları geliştireceğiz. O zaman da atacağım adımların doğru olacağına inancımız son derece güçlü.
İnşallah. Bence de artık bekliyoruz biz de 2014 hani geçmişten biraz ders alınarak. Dolayısıyla sizlerin zarar etmesi aslında tüketicinin kazanması anlamına geliyor ama.
Bakın bir hassas denge var. Çünkü bir yerde onu kırarsanız o zaman hani bahsettiğimiz sistemik riskler, acenteye yatırım yapamama. Tahmin ediyorum artık belli bir olgunluğa geldik. Ve hani Arjantin'e benzemek yerine ben İspanya'ya benzemeyi tercih ediyorum ve öyle olacağını umut ediyorum.
Peki ben de bu kadar dilek astıktan sonra size 2014 yılından bütün dileklerinizin gerçekleşeceği bir yıl olarak bir temennide bulunayım en azından.
Sağ olun. Eminim takipçisi de olacaksınız hepsinin.
Tabii ki biz takip ediyoruz zaten <laughs> sektörü çok yakın.
Muhakkak.
Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli bilgiler verdiniz ama sektör kısmı biraz kısa kaldı aslında. Onu önümüzdeki yeniden programlarda tekrardan tartışırız umarım.
Muhakkak. Muhakkak.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Hayatımız Sigortalı'nın sonuna geldik. Bu hafta Liberty Sigorta Genel Müdürü Ragıp Yergin bizlerle birlikteydi. Trafikasko'yu konuştuk, sektörü konuştuk, acenteleri konuştuk. Gelecek haftada farklı bir konuk ve konuyla tekrar birlikte olmayı arzu ediyoruz. Hoşçakalın.